Ortadoğu'da sıradan bir cinayet. Seni kurşuna dizerler. Bir çocuk cesedini sektirirler ayaklarında. Hayat zamansız bir ölümdür Ortadoğu'da. Göçten kalan açık bir yara ve soyguncular halay çekerken ganimetin başında. Doğmak, pişman olmanın yarısıdır Ortadoğu'da. Her şeyi anladım sanmanın dudaktan esirgediği o çelimsiz gülüş. Anne, ne yaman yalnızız. Tek kişilik aşklar destan olur Ortadoğu'da. Göğsüme kurulup yatar bir soğuk. Ah dedim, kaburgama çarpan ayaz nerede? Sabahlar avluya geç kalır Ortadoğu'da. Bir kayın gözlerine sinmiş yorgunluk. Kurşun tükürür bir tüfek. Gülmek yakışmaz hiçbir kahkahaya. Özgürlük, özgürlük bir organ mafyasıdır Ortadoğu'da. Söyleyemediklerini sessizliğe emanet eder bir kadın. Nasıl da büyüyüp gülüşmüştür kendi yasıyla. Eksik kalmak bir alışkanlıktır Ortadoğu'da. Kimseye eyvallah olmayan bir kırgınlıktır bendeki. Ne unutulan, ne hatırlanabilen. Babalar ağlamanın başka bir yolunu bulur Ortadoğu'da. Şimdi kim söyleyecek yapraklara sonbaharın geldiğini? Karışır, kimse inanmaz eller olduğuna. Yüz yıllık bir dargınlık, bir yolu ortalayıp yürür uçmaya üşenen kuşlar. Kıyamet, gerçek yüzünü gösterir kıvamında bir yalanla. Derin bir mütarekedir kabullenmek Ortadoğu'da. Coşkuyla gittiğim her yerden elimi tel örgülere sürerek geri döndüm. Döndüm ve kalmadığım yerden devam ettim. Herkesin özlediği bir uzak vardır Ortadoğu'da.